Happened today?
Oo, kıpkırmızı oldu.
I wanted to look my
Aa! Kaç git.
Why would he run?
<laughs> Çok kötü. Merhaba, virüs sebebiyle yine evdeyiz ve videomuzun ikincisindeyiz. Birincisinde sizlerle beraber ekmek yapmıştık. İkinci videomuzda da fikir olarak ne yapıyoruz? Oyun oynuyoruz. Siz de bu şekilde evde oyunlar oynayarak vakit geçirebilirsiniz. Ve bu dediklerimiz tabii ki derslerim ve kitap okumanın dışında. Öbür bölümleri Zeynep atladı. Hatta size hikayesini anlatabilir. Çok acıklı bir hikayesi var.
Ablamın telefonu bozuldu. Biz de bunu yapmaları için tamire götürdük. Format attılar. Otomatikman oyun da silindi. Leveller de gitti. Her şey gitti. Ben bugün yarım saat boyunca oturup tüm bölümleri geçmeye çalıştım.
Ve
Cılkım çıktı.
geldiğimiz bu bölüme kadar tekrar oturdu ve saatlerce bu bölüme gelmeye çalıştı. Gerçekten tebrik ediyorum. İşte koca yürekli Zeynep sizin için bu bölüme geldi. İşte koca yürekli <laughs> Zeynep, böyle bir şey yok. Hiç uzatmadan sevgilisiyle olan bölüme geçiyoruz. Bari bunu sevgililer gününde yayınlasaydık kız.
Evet. Tüh be.
Tam 14 Şubat'ta. <laughs> Ve oyuna başlıyoruz. Ve bakalım.
Şu an yürüyor merdivenden aşağı.
Prepare to be amazed by
Sevgilisiyle konuşuyor.
Efsane.
my beauty.
Ay çiçek almış Zeynep. <laughs> Çiçek almış.
<laughs> Anahtar ne olur ne olmaz alalım.
Hayır, al al, ne olur ne olmaz.
Kadın nerede? Kadın üst. Şu kadın aşağı insin, ben de yukarı çıkacağım. Bu ev bende olacaktı var ya.
Ay eyvah, Zeynep var ya ne hale getirdi bu evi, düşünemiyorum.
Gereksiz çok karma karışık bu ev ya. Çok karma karışık. Ev gereksiz değil. Ev aşırı karma karışık.
Yüz maskesine bir şey ekle diyor Zeynep. Kötü bir şey ekle, o da rahatsız olsun ve yenebil.
Tutkal tutkal girişte tutkal diyordu. Bak tutkal yazmıyor muydu?
Ne zaman diyordu tutkal?
Evet bak tutkal vardı girişte.
Hayır. Nasıl yani?
Vardı girişte tutkal.
Ya da başka bir videodan mı aklında kaldı izlediğinde?
Yok be, video izlemedim ki ben.
Nereden aklında kaldı? Bize bunu itiraf et.
Maskesi burada değil. Öbür banyoda herhalde.
Bize bunu itiraf et. Ay tövbe estağfurullah, artık kendimden bile korkar. Aa ne güzel kız kabı. Elidor'un şeyine benzemiyor mu?
<laughs> Geldiğim oda. <laughs>
Ay süper. Olsun. Şu anda yapmaya çalıştığımız şeyi anlamayanlarınız varsa yüz maskesi arıyoruz. O yüz maskesinin içerisine de Zeynep tutkalı katacak. Ki o kötü bir şey olsun. O da çıldırsın. Biz de yenelim. Amacımız bu şu an. Zeynep yüz maskesi arıyor. Zeynep hani yüz maskesi?
Bilmem, o maske herhalde.
Maske boşa kattın. Maskeye katmadın ki.
Şeyin kutunun içine kattım.
Emin misin?
Evet.
Dışarı katmış gibiydin.
İçine kattım.
Dışarıda geziyor şu an Zeynep.
Doğru yapmadım herhalde.
Camdan atladı. Çok normal bir şeymiş gibi camdan atladı. Gayet hayatına devam ediyor.
<laughs> Yanlışına kattım.
Hadi bakalım ne olacak. Ay geziyor şu an. Yukarıdan kadına bakıyoruz. Ya bakalım yendin mi? Ay, bilmiyorum, bana bir acayip geldi Zeynep yaptın.
Yendiğimi sanmıyorum da.
Evet bana da bir acayip geldi. Boşa katmışsın gibi geldi çünkü.
Ben boşa katmadım.
Tamam ağlama.
Yanlış kutunun için yani.
<laughs> Tamam ağlama. Tamam, belki de saç maskesidir o mesela. Bence yüz maskesi. Seni gördü. Koş koş. Koş sana kız.
Nereden görüyor bu beni?
Görmüş bir şekilde, kaçsana Zeynep.
Anam!
Nereden görüyor? Hala rahat hareket ediyorsun.
Kadın üst kata çıktı.
Ay koş hadi kaç.
Bal camdan atlayacak değilsin lütfen.
Allah'ım böyle koşuyor, çok sinir bozucu. Hala alışamadım.
Camdan atlamazsın.
Aa, merdivenden indi gayet de hızlı. Sen de yukarı çık.
<laughs>
<laughs> Kapat, kapatsana. Perdeyi kapat. Zeynep niye orada bekliyorsun? Gir içeri, aramaya devam et maskeyi. Estağfurullah. Nereye koydun sen maskeyi? Aşağıdaki odalardan birinde olabilir mi?
Her şey oldu. <gasps> Görmedi.
Gene mi gördü? Ay yeter vallahi yeter.
Aa, buldum maskeyi. Tutkal bul.
He, bak ben dedim sana böyle tabağın içinde gibi bir şeydir. Öyle hayal etmiştim. Belli olur çünkü.
Hayır ben zaten öyle olacağını düşünmüştüm.
Hadi.
Tutkal lazım şimdi bana.
Hep öyle olur zaten. Ya gitti şampuanın içine katmaya çalışıyorsun sen.
Yok canım.
Hayır ben de öyle düşünmüştüm. Bakalım.
Şimdi tutkal bulacağım.
Daha tutkal arayacağım da. Aa, bulduk bulduk. Acele et. Acele et, koş. Koş.
Ya ben niye direkt karşıdan geçmiyorum?
Çıktı kapıdan. Çıktı. Bir tane daha çıktı.
Burasıydı. Değildi.
Hadi lütfen bul.
Bir sonrakiydi.
Kaybetme. Ay o kadar çok karışık ki odalar. Bu oyunu özellikle böyle yapmışlar bence. Girdiğin, bulduğun yeri de unutuyorsun. Çok fena. Ha, unutmadın kız. Gayet. Konuşuyordum. Bayağı da unutmadın.
Kaç kız?
Atla camdan. Oh.
Tışın.
Kaç. Run. Koş. Kaç. Onu da al.
Şimdi bunu alacağım.
Havuzun içine atla ve parti yap şimdi. <laughs> Hadi zaferin tadını çıkar. Ay umarım yeneriz. Lütfen yenelim. Hadi maske yap. Şu an yukarıdan kadını seyrediyoruz.
Ne oluyor?
Yenip yenmediğimizi öğrenmeye çalışıyoruz.
Bak şunları içmedim. Bak burada enerji içeceği var.
İçsene.
Bak sürüyor kadın, yüzüne sürüyor şu an.
Ay hadi izleyin. Ay hadi. Ay çıkmayacak yüzünden. <laughs> Çok kötü oldu. Casper daha tatlı.
Ay sevgilisiyle buluşacak ya bu.
Gerçekten hayalet bile daha tatlı. O yüzden sinir olacak. Daha da sinir olacak.
Çıkartamayacak. Yüzüne yapışacak.
Ay.
Kalıntılar falan mı kalacak yüzünde?
Sevgilisiyle böyle buluşmaya <laughs> gittiğini hayal etsenize. <laughs> Ay.
Görse de ne olacak?
Hadi gel gel. Dur dur aynaya bakıyor bak.
Wanted to look my best.
Ay çok kötü.
<sighs> It'll all be okay. I'll still be my beautiful self.
Şu an yüzüne fondöten falan sıktı.
Oh, goody, he's here.
<gasps>
Eyvah.
My, my, what a beauty.
Ay, beğenmeyecek mi onu?
These flowers are for you, my dear.
<laughs> Adam kaçıp gidiyormuş.
Aa!
Ne oldu?
Dur.
Yenemedik mi?
Dur. Fondöteni de almamız gerekiyormuş. Zeki kız biz.
Ay hiç aklıma gelmedi fondöteni almak. Ay bir şey söyleyeceğim de cildini çıkarttı resmen. Onun üstüne fondöten süremez ki yani. Bu da oyunda şimdi.
Susar mısın?
Ay çok sinir bozucu. Gayet de yenmemiz lazımdı. Ben de diyorum hadi hadi hadi, o kadar heyecan yaptım.
Bastım. Oyun başlamadı daha.
Bu bölümü tekrar oynuyoruz. Bu sefer fondöteni de almaya çalışacağız. Bu sefer de yeneceğiz diye düşünüyorum.
Çalışmayacağız. Alıp kaçacağız. <laughs> Alıp kaçacağız.
Umarım öyle olur. Bu sefer bence tüm yapabileceğin şeylerin hepsini yap.
Her şeyi kat diyorsun.
Ay hepsini kat, tamam mı? Ama böyle belli olacak bir şey değil.
Ne bulduysan de.
Ya belli olacak bir şey değil ama yine de kat yani, anladın mı?
Tamam.
Umarım bu sefer yeneriz. Haydi başlıyoruz.
Bastım. Bak. Gülüşe bak şimdi.
Efsane. Hayatında bundan daha çok yakışan bir çift gördün mü? Ben görmedim.
Yok, ben görmedim.
Ben görmedim. Siz gördünüz mü? Ben hiç sanmıyorum böyle bir daha yakışan bir çift gördüğümüzü.
Aa, yangın şeyi.
Zile basma!
Niye?
Zile basma. Nasıl niye?
Aksiyon biraz ya.
Basma Zeynep lütfen.
Halının altında hala anahtar duruyor ha.
Basma. Al onu kapat.
Wow!
Kaç. Ya kaç. Hayır Zeynep lütfen. Hadi lütfen.
Niye?
Ay lütfen görecek seni. Ay Zeynep lütfen ya. Hadi ya, sinir etme insanı. Zeynep sinir.
Bir kere ya.
Zeynep lütfen yenelim bu sefer. <laughs> Ay şu anda acıktım ama bölümü yenmeden hayatta yemek yemem. Gerçekten çok acıktım ama bölümü yenmeyi bekliyorum. Bu şey gibi, Survivor gibi.
Saçıyla oynuyor.
Eğer yenersem yemek yiyebileceğim. <laughs> Şu an çok zorlu bir durumdayım. Dayım. Neyi bekliyorsun?
Dime. Kadının aşağı inmesini.
Şu anda aşağı inecek kadın. Bak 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 bak. Ha, tamam sen yukarı çık.
Öbür banyoda.
Evet. Tutkalı aldı şu anda. Başka bir şey daha bul Zeynep. Onu da kat.
Ne bulursan de ki.
Tutkal sanki yine vardı. Çünkü tek, tek tutkal katmakla bir şey olmadı.
Şunu alalım. Bu alınıyor mu?
Tamam.
Şampuan şunu alalım.
E tamam al al al. Ona hepsini kat, tamam mı?
Clear. Üstünde clear mı yazıyordu bunun bana mı?
Yok yok, marka yazmamışlardı. Geçiyoruz, odadan girdik. Elimizde 3 tane şey var. Üçünü de kat. Yeşil tutkal.
Kal zaten.
Aşağıda farklı görünüyor, yukarıda farklı görünüyor kullandığında.
Aa, bunu fondötenin içine katıyor.
Çok saçma.
Bu bunun içine katılmıyor. Fondöten hiçbirinin içine katılmıyor bu.
Katılmıyor mu? E diğerini kat, diğerini kat.
Katılmıyor. Kaç? Katılmadı, katılmadı.
Sabunu da mı katılmadı?
Tükşin.
Aya yenilirsek? Kadın şu an yüzüne maskeyi yapıyor. O bekleyecek kendi kendine. Sonra maskeyi soymaya gidecek. Bakayım ne olacak. Şu anda kadın bence maskesini çıkarmaya.
O kadar heyecanlısın ki şu an.
<laughs> Sensin heyecanlı. Heyecanlıyım tabii. Yemek yiyeceğim şurada.
Pardon.
Hadi lütfen yenelim.
Why did this have to happen today?
Oo, kıpkırmızı oldu.
Ay çok kötü bir şey.
I wanted to look my best. It'll all be okay.
Ah, ay. Hadi fondöten sürüyor.
I'll still be my beautiful self.
Yıkadı, ne yaptı? Bir şey yaptı.
Oh, goody, he's here.
Hadi güzel olma lütfen.
Ay.
How strange. Why would he
Kaç git.
Ay, <laughs> çok kötü.
run?
Çok kötüydü tipi.
İğrençti.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben bile korktum. Yemin ederim çok kötüydü. Videoda şey hatırlıyor musun? Tipleme videosu çekmiştik. Orada fazla yanan bir kız vardı. Amele yanığı olan kız. Sen benden korkmuştun. Hatırlıyor musun? Aynı o. Sevgili bölümünü kazandık. Sevgilisiyle buluşamadı. Sevgilisi kaçtı çiçekleriyle beraber. Çiçeklerini aldı kaçtı.
Başka kızla verecek herhalde onları da.
Artık bilmiyorum orasını. Orası bizi ilgilendirmiyor. Bakalım şimdi ne olacak? Özel bir yemek hizmeti yapacakmış. Bunu söylüyor. Bakalım neler olacak.
Ooh, you're in for a real treat tonight.
Ay yine konuşuyor sevgilisiyle.
I'm making my special dish for you.
Ben de böyle telefon tutacağım bundan <laughs> sonra.
Adam niye pes etmemiş anlamadım. Onu gördükten sonra hala devam ediyor.
As long as there aren't any surprises like before.
Gerçekten tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Bu ne be?
Come from?
Dur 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 izle. İpucu verecek. Ne yapıyor?
Vermiyor.
Onunla ilgili bir şey yapman lazım.
Başlattım. Akşam yemeği yiyecekler ama nerede yiyecekler kim bilir.
Normal büyük masada yerler bence Zeynep. Akşam özel bir yemek falan diyordu çünkü.
O yemek. Hemen kapıyı açtım. Mutfakta yemeği yapıyordu. Bu değil.
Ne yapıyorsun şu an?
Görüntüde kara bir şey vardı. Onu arıyorum şu an.
Böyle kavanozun içerisindeydi. Makarna gibi bir şey olabilir. Ara. Aa bir şey pişiyor. Alabildiğin her şeyi aldı. Ay geldi. Ay sesten şey yapıyorsun yoksa anlamamıştım. Koş.
Ya!
Hadi lütfen kaç. Yukarı çık.
Enerjim.
Yukarı çık. Enerjim var, sıkıntı etme. Çık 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 çık.
Kadın bahçede şu an. Şu an merdivenden indim. Kadın arka bahçede ve mutfağa girecek şu an.
Aş.
Zile basayım. Kadın gelsin ben de...
Hayır Zeynep yapma. Git.
Niye ya?
Risk alma ya, istemiyorum.
Mutfak şeyinden girecek.
Çık yukarı.
Kadın şu an üst kata çıkıyor. Çıkıyor, çıkıyor. Kadın şu an üst katta, ben atladım aşağı. Uçtum. Ay.
Ay canın azaldı Zeynep. Yemeğin içine bir şey katabilirsin. O başta göstermiş olduğu kavanozun içine bir şey koyarsan bence anlar. İpucu alabiliyor musun?
Kadın nerede? Kadın geldi.
Geliyor geliyor.
Kadın arka bahçede mi? Kadın yok.
Yemeğin içine bir şey kat bari git. Solucanları pişirdiği şeyin içerisine koy diyor Zeynep.
Solucan mı?
Evet.
Buldum.
Aa harbiden buldun. Bu oda biraz böyle şey bir oda.
Şey odası. Esrarengiz.
Esrarengiz, heyecanlı, böyle karamsar, böyle değişik.
Ay ben. Selam. Atlarken ne güzel atlıyor kız.
Wow! Efsane. <laughs> Dep mi yapıyor? Dep yapıyor bildiğin.
Tıkşın. No, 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 no.
Tamam artık onu yemeğin içine kat. Hadi canım benim. Hadi canım benim hadi.
Kadın yukarı çıkmaya başlasın.
He tamam o zaman.
Ben de ineceğim.
Ay umarım yenebiliriz bu turu.
Eğer mutfaktan çıkacaksa yukarı buradan çıkar. Kadın yemeğini karıştırıyor hala.
Bitti.
Nasıl?
Katamadık, vakti geçti. Hayır, geçmedi.
Aa, geç kaldı diyorsun. Ne oldu?
<coughs> Tabakta katacağız. Tabağın içine katarız.
Allah Allah. İyi, solucanlara baksana. O bildiğin oduna benziyor. Solucan falan değil o.
Ben de öyle sanmıştım neyse.
Ya oduna benziyor gayet. Ben anlamadım bir şey. Hatta ben ilk önce içinde makarna olabilir diye düşünmüştüm. Ama yok. Ayrıca bu tür videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın.
At kız.
Ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Allah'ım ne oldu, yakalanmayalım.
Kaçış, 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 kaçış.
Ah, adam geldi.
Sen yemeğin içine ne ara kattın?
Kattım kaçtım. Adama sunuyor şu an.
Oh, goody! He's here.
Ben korktum.
İnanmıyorum. Ay bir şey söyleyeceğim. Ben hiçbir şey... Ya 2 dakika masana bakayım dedim. O sırada her şeyi yapmışsın. <laughs> 2 dakika masaya bakayım dedim. Zeynep solucanı katmış. Bir baktım yeniyoruz bile yani. Zeynep'i tebrik ediyoruz şu anda. Gerçekten. İki kaşla göz arasında hemen yenmiş. Teşekkür ederiz.
Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın ve benim Zeynep Yorulmaz kanalıma, ablamın da Büşra Yorulmaz kanalını takip etmeyi unutmayın.
Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.
Bay bay.